Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine evime hoş geldiniz. Bugün benim için de saçlarım için de büyük bir gün. Çünkü karantinada evde dip boya nasıl yapılır size onu göstereceğim. Benim de beyazlarım çıktı. Ben de böylece mutlu olacağım arkadaşlar. O zaman saçlarımızı boyamaya başlayalım. Videoyu izlemeden önce hala kanalıma abone olmadıysanız önce kanalıma abone olun ve videoyu izlemeye devam edin. Karantinada evde saçlarınızı boyamadan önce bize ulaşabilirsiniz. Eğer bir kuaförünüz yoksa, ulaşamıyorsanız marketten saç rengi tonunuza uygun boyalardan aldıktan sonra arkadaşlar zaten içerisinde birebir ayarlanmış bir şekilde sizlere veriliyor. Market boyanızı boya tasınıza sıktıktan sonra şöyle bir kaseniz ve fırçanız olması lazım. Eğer evde böyle bir şeyiniz yoksa kullanmadığınız eski bir diş fırçası saç dipleriniz için faydalı olabilir. Ya da herhangi bir boya kutusunun içerisinde karıştırmak için bir aparatlar var arkadaşlar. Ucu biraz daha böyle sıkmaya meyilli. Saç diplerinize onları sıkarak da yardımcı olabiliriz. O zaman saçlarımızı boyamaya başlayalım. Arkadaşlar benim saçlarım siyah olduğu için siz de muhtemelen kumral ya da kahve tonlarında boyayacağınız için, çünkü asla evde sarı saç denemelerine girişmeyin diyorum bu dönemde. Şimdi saçımızı ilk önce şöyle geriye doğru bir tutturuyoruz. Jöle olabilir, vazelin olabilir, herhangi bir saç maskesi olabilir arkadaşlar. Öncelikle boyanın derinizde kalmaması için alnınıza, çünkü ben saçlarımı siyah renge boyayacağım. Alnınıza, şu şekilde kulak üstünüze bir koruyucu, yani derinizin emmeyeceği, nemlendirici krem olmasın. Genelde nemlendirici krem de sürüyorlar ama nemlendirici krem bence deri emiyor ve boya ister istemez orada kalabiliyor. Şu saçlarınıza çok gelmeyecek şekilde arkadaşlar kremliyorsunuz. O zaman boyamaya başlayalım. Ben saçlarımı siyah ve mavi siyah karıştırıyorum arkadaşlar. Salonumda kullandığım profesyonel boyalardan gidip aldım. Öncelikle bir çerçeve yapmak zorundasınız.
Arkadaşlar saçlarınızı boyamaya başlamadan önce bize ulaşıp ya da kendi kuaförünüze ulaşıp nasıl bir ürün kullanmanız gerektiğini, hangi markayı kullanmanız gerektiğini ya da hangi numarayla saçınızı boyamanız gerektiği hakkında ön bir bilgi alırsanız sizler için daha iyi olur. Eğer hiç saç boyama tecrübeniz yoksa ve bu videoyu seyrediyorsanız arkadaşlar, Kendi kolunuzun üzerinde küçük bir bölgede test yapmanız gerekiyor. Testi yaptıktan sonra alerjiniz gelişmezse 2 gün sonra saçınızı boyamanızı öneriyorum. Alerjiye meyilliyseniz eğer de sizin de kullanabileceğiniz bitkisel tarzda saç boyaları var. Onlardan alıp kullanabilirsiniz. Sarı saçı tercih edenler lütfen bu dönemde evde açık renk saç rengine ulaşmaya çalışmasınlar. Eğer diplerini illa boyamaları gerekiyorsa ve beyazları çok fazlaysa arkadaşlar, sarı renge yakın tonlarda, açık kumral tonlarında ya da kahve tonlarında dip boya yapabilirsiniz. Kesinlikle açık renk saça bürünmeye çalışmayın. Ekstra bir sorun yaşarsınız arkadaşlar açma işlemi yaparken. Eğer saçınızı evde boyamaya cesaret edemiyorsanız ve moraliniz çok bozuksa en azından sadece ön taraftan görünen dip kısımlarını boyayıp bir nebze de olsa evde kendinize geçici bir çözüm üretebilirsiniz. Arkadaşlar boyayı sürerken ilk önce saçlarımızı geriye doğru tarayıp ön kısımlardaki beyazlarımızı ya da farklı olan rengi kapatmamız lazım. Daha sonra saçımızı ortadan ikiye ayırıp dip kısımlarımıza sürüp önce sağ tarafa doğru, daha sonra sol tarafa doğru ayıra ayıra boyayı komple saç diplerimize yediriyoruz. Daha sonra tutam tutam sürerken zaten boyanın nereye değdiğini ya da nereye değmediğini hissedeceksiniz. Komple saçlarınızın diplerine sürdükten sonra kalan boyayı saç uçlarınıza sürüp ya da saçınızı boyadıktan sonra 35 ya da 40 dakika bekleme süresindeki son 10 dakika bir tarak yardımıyla dipteki boyayı uçlara doğru getirip saçlarınızın rengini dengelemiş olacaksınız arkadaşlar.
Arkadaşlar ben boyamı sürdüm. Şimdi bekleyelim. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere kısaca evde dip boyanızı nasıl yapılabiliriz'i göstermeye çalıştım. Ben saçlarımı boyadım ve şu an çok mutluyum. Biz kadınlar küçücük şeylerle mutlu olmayı biliyoruz. Beyazlarımız kapandığında daha çok mutlu oluyoruz. Şu anda ben de çok mutlu oldum. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Enerjik bir videoda tekrardan görüşmek üzere.